Merhaba arkadaşlar. on dört Aralık Cumartesi günü astrolojik haritanın bize gösterdiği bilgilerle gezegen retroları, açıların ve ayın etkilerinin burçlar üzerindeki tesirini yorumlamak üzere başlayabiliriz. Bu arada Merkür, Mars, Şiron, Jüpiter, Uranüs ve Kuzey Ay düğümü retroları hareketine devam ederken iletişim, enerji, şifa, büyüme ve kader temalarını geri dönüp gözden geçirme, öğrenme ve yeniden yapılandırma süreçleri ön planda olacak. Bu dönemde insanlar geçmiş konularla yüzleşebilir ve kendilerini zihinsel olarak daha fazla sorgulama sürecinde bulabilirler. Merkür-Satürn arasındaki yüz otuz beşlik açı ise ki bu açı ve Dünyanın Merkür ile olan yarım kare açısı zihinsel ve sorumluluklar arasındaki gerilimleri ön plana çıkaracak. Ayın İkizler Burcu'nda olması ise iletişim, öğrenme ve bilgi alışverişi açısından enerjiyi arttıracaktır. Ancak bu süreçte yine de dikkatli olması gerekecek. Dünya-Merkür arasındaki yarım kare açı ise bireysel düşünceler ile dış dünyanın gerçekleri arasındaki çatışmaları işaret edecektir. Planların uygulanmasında engeller çıkabilir, yanlış anlaşılmalar, anlamalar ve iletişim kazalarına bugün açık bir gün olacaktır diyebiliriz. Ayın İkizler Burcu'ndaki seyri ise zihinsel aktiviteleri arttırır ve iletişimi güçlendirir. Ancak dikkat dağınıklığı ve yüzeysellik bazı burçlar için zorluk da yaratabilir. Koç burcu, İş yerindeki sorumluluklar ve iletişim problemleri arasında sıkışmış hissedebilirsiniz kendinizi. Sabırlı davranarak eksiklikleri giderebilirsiniz. Bunun için zamanınız olacak. Kararlarınızı hızlı almayın. Mümkün olduğu kadar detaylara dikkat edin. Yeni bilgi edinmeye ayrıca açık bir gün olacak olduğundan hızlı kararlar yerine analiz yapmanız faydalı olacaktır. Boğa burcu, maddi planlamalar ve uzun vadeli hedeflerle ilgili kararsızlıklar yaşayabilirsiniz bugün. Kendinizi disipline etmek zor olabilir. Ayrıca maddi hedeflerinizle ilgili sorunlar gündeme gelebilir. Bu yüzden inatçılıktan vazgeçmelisiniz. Yakın çevrenizle ise iletişimde açıklığa önem verin. İkizler Burcu, kendi fikirlerinizi ifade ederken engellenmiş hissedebilirsiniz. Eleştirilere karşı açık olmalısınız. Çift anlamlı mesajlarınız çevrenizdekileri yanıltabilir. Daha net konuşmaya bugün özen gösterin. Ayrıca zihinsel olarak aktif ve yaratıcı hissedebilirsiniz. İletişim becerileriniz de ön planda olacaktır.
Yengeç Burcu. Ailevi sorumluluklar ve kişisel hedefler arasında denge kurmanız gerekebilir. İletişim krizlerine ya da kazalarına bugün dikkat edin. İçsel dünyanızla dışsal sorumluluklar arasında denge kurmaya çalışın. Duygusal konular yerine mantıklı kararlar almaya bugün odaklanın. Aslan Burcu. Yakın çevrenizle olan iletişimde ciddi tonlar baskın olabilir. Daha açık ve net olun. İş ve özel hayat arasındaki gerilimler ön plana çıkabilir. Ayrıca iletişimdeki liderlik yönünüz devam etmektedir ve bugün daha da dikkat çekecektir. Başak Burcu. Finansal düzenlemelerde ve iş yerinizde sorumluluklarınızın artabileceği bir gün olacaktır. Bu yüzden karar alırken acele etmemekte fayda olacak. Başkalarının taleplerine cevap vermek zorunda kalabilirsiniz. Kendi önceliğinize bu açıdan dikkat etmeniz lazım. Ayrıca öğrenme ve bilgi paylaşımı için devam eden uygun enerjiler bugün de sizi yalnız bırakmayacak. Terazi Burcu. Kendi sınırlarınızı yeniden tanımlayacağınız bir dönemdesiniz. Başkalarının size dayattığı sorumlulukları kabul etmeyin. Sosyal ilişkilerde yanlış anlamalar gündeme gelebilir. Empati yapmaya çalışın. Sosyal bağlantılar kurmak ve fikir alışverişinde bulunmak için de iyi bir gün olduğunu söyleyebiliriz. Akrep Burcu. Zihinsel olarak yorucu ve yoğun bir süreç olacaktır bugün itibariyle başlayan. Bu yüzden kendi kendinize eleştirme eğiliminize dikkatli olun. Abartmayın. Zihinsel olarak yoğun bir süreç başlıyor. Başkalarının size dayattığı fikirlerden ve başkalarının size uyguladığı manipülasyondan uzak durun, dikkate almayın. Zihinsel yoğunluk ve içsel sorgulamalar bugünkü enerjiler size yükleyebilir. Yay burcu. Planlarınızı uygulamaya koyarken bürokratik engellerle karşılaşabilirsiniz. Bu yönde sabırlı olmalısınız. Yeni fikirler ve hedefler arasında kaybolabilirsiniz. Bu yüzden odaklanmakta ve adım adım ilerlemekte fayda olacaktır. Yeni konulara ilgi duyarak enerjinizi dağıtabilirsiniz. Bu yüzden dengeyi devam ettirin ve kurmaya çalışın. Oğlak Burcu. Disiplin gerektiren işler ve zihinsel projelerde başarılı olabilirsiniz. Ancak kendinizi fazla zorlamamalısınız bugün. Hedeflerinize ulaşmak için daha fazla çaba harcamanız gerekebilir. Daha fazla iletişim kurmanız gerekebilir. Yanı sıra bugün duygusal hassasiyetlere de dikkatli olun.
Kova burcu, sosyal çevre ve kariyer hedefleriniz arasında stres yaşayabilirsiniz. Stratejik planlama önemli olacaktır. Ayrıca sosyal çevrenizle aranızdaki iletişimde gerginliklere karşı objektif kalmaya çalışın. Yine sosyal konularda aktif olabilirsiniz ancak bunlar sorumluluklarınızı ihmal etmenize sebep olmasın. Balık burcu, kendi değerinizi ve hedeflerinizi sorgulayacağınız bir dönem başlıyor size. Daha net bir vizyon geliştirebilirsiniz. Hayallerinizle gerçeklik arasında bir denge kurmanız gerekebilir. Ayrıca zihinsel olarak sizin için de yorucu bir gün olacaktır. İletişimde net ve keskin olmakta fayda olacak. Bu ve bugünün enerjileri yoğun ve iletişim temelli bir gün olarak değerlendirilebilir. Özellikle Merkür açılarına dikkat ederek sabırlı ve net bir yaklaşım benimsemek faydalı olacaktır hepimize. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. İyi bir gün olsun. Hoşça kalın.